Ulan be, kaç sene önce söylemişti rahmetlik. Deli diyorlar ya.
Çok değil, 20 sene sonra Amerika yok.
Dedi ki ne zaman ki Amerika'da eyaletler ayaklanmaya başladı mı bilin ki Amerika yıkılıyor demişti. Bugün ben haberlerde gördüm böyle telefonumda. Teksas ayaklanmış, birkaç eyalet daha ayaklanmış yani. Beyaz Saray'ın önünde zırhlılar falan. Vay be dedim ya. Adama yıllarca deli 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 diye alay ettiler. İşte bizim mahallenin delisi böyle oluyor. 4 dil biliyor, hukuk fakültesi mezunu. 64 cilt kitap yazıyor. Ona deli diyenlerin hiçbiri o kitapları çürütecek ilme ve kabiliyete sahip değil. Ve adam ne dediyse mübarek,
Dünyada iki süper güç kalacak. Çin, Yahudi güdümünde. Türkiye, İslam'ın liderliğinde olacak.
Rusya'nın yıkılmasını 20 sene önce, Amerika'nın yıkılmasını da kaç sene önce söyledi. Daha bir sürü şey söyledi. Hepsi de tuttu.